Tarih, insanların yaşadığı deneyimlerin kaydedilmesiyle geçmişi anlamayı amaçlayan bir bilim dalıdır. Tarih bilimi, insan faaliyetlerinin ve değişimlerin zaman içindeki sıralamasını inceler. Tarih, doğa olaylarının insan yaşamına etkilerini değerlendirerek geçmiş ile bugünü bağlar. Tarih biliminin amacı, insan faaliyetlerinin ve bunların yarattığı eserleri incelemektir. Tarihçiler kaynakları sınıflandırır, hipotez oluşturur ve elde edilen bilgileri yorumlar. Tarih bilinci, toplumsal hafıza ve kültürel değerleri öğrenme açısından kritik öneme sahiptir. Tarihin dönemlendirilmesi, olayların daha kolay incelenmesini sağlar. Türkler tarih boyunca çeşitli takvim sistemleri kullanmışlardır. Tarih bilimi, geçmişten ders almayı ve toplumsal hafızanın korunmasını sağlar.